Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Reuters'a konuşan Türk yetkili, Türkiye Suriye'nin kuzeyine operasyona hazırlanıyor. Değerli izleyenler, Taksim'i kana bulayan ve altı kişinin hayatını kaybettiği saldırı sonrasında gözler terör örgütleri P K K, P Y D, Y P G'ye çevrilirken, Reuters'a konuşan üst düzey bir Türk yetkili, Suriye'ye operasyon sinyali verdi. Türk yetkili, Türkiye Irak'ta P K K militanlarına karşı sınır ötesi operasyonunu tamamladıktan sonra Suriye'nin kuzeyine operasyon yapmayı planlıyor, dedi. İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen terör saldırısında altı kişi hayatını kaybetti, seksen bir kişi yaralandı. Saldırıdan sonra açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bize verilen mesajı aldık, ne olduğunu biliyoruz, çok güçlü cevap vereceğiz, dedi. Milli Savunma Bakanlığı, İstanbul İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısının bedelinin ödetileceğini vurgulayarak, İstiklal Caddesi'nde bombalı terör saldırısı gerçekleştiren teröristler bunun hesabını misliyle ödeyecek açıklamasını yaptı.